AK Parti Yunus Emre İlçe Başkanı İlkcan Durmaz'la birlikteyiz. Hem genel siyaseti hem de yerel siyaseti değerlendireceğiz. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş gördük. Teşekkür ediyoruz bugün bizi ağırladığınız için. Çok sağ olun.
Bu ara isminiz çok konuşuluyor. O yüzden sizi hemen konuk almak istedik. Çok sağ olun. Siz de kabul ettiniz. Şimdi başlayalım isterseniz.
Buyurun.
Özellikle son yerel seçimleri konuşarak başlamak istiyorum. Yerel seçimlerde AK Parti ciddi bir kan kaybetti. Bunu gördük. Özellikle Manisa'da ve Türkiye genelinde büyükşehir belediyelerinin elden gittiğini gördük AK Parti için. Cumhuriyet Halk Partisi de seçimlerden birinci parti olarak çıktı ve şu anda Cumhuriyet Halk Partisi hala da birinci parti olduğunu söylüyor. AK Parti de birinci parti olduğunu ifade ediyor diyelim. Şimdi sizce bu tablonun ortaya çıkmasının temel nedenleri neydi? Yani biz en son yerel seçimde, 2024 yerel seçiminde ne yaşadık?
Şimdi Berfin Hanım şöyle, tabii bu sorulan soruları birçok noktada değerlendirmek belki gerekiyor. Evet, son yerel seçimlerde AK Parti olarak hem Türkiye genelinde hem de Manisa'mızın birçok ilçesinde ve Büyükşehir Belediyesi'nde tabii kayıplar yaşadık. Bu kayıplarımızı biz yani diğer partiler gibi bugün muhalefet partisi, ana muhalefet partisinin bahsettiği şekliyle her seçim kaybının sonucunda seçmene bir ceza vermenin veya bunun sebebinin seçmenden kaynaklı olduğunu biz söylemedik. Biz seçimleri kaybettiğimizin ertesi günü bütün kademelerimizle, bütün kadrolarımızla birlikte bunların bir meşveretini yapmış olduk. Ve sonucunda da milletimizle alakalı dokunamadığımız yerlerde, eksik kaldığımız yerleri ve bugün takdir edersiniz ki belli noktalarda işte ekonominin gelmiş olduğu durumlarda bir bazı olumsuzluklar yaşandı. Bunların tabii belli başlı sebepleri var. Belki bunu daha sonra da belki ilerleyen durumlarda da konuşacağız. Bunlardan kaynaklı bir kaybın olduğunu düşünüyoruz. Tabii bunların tamiratını yapmaya çalışıyoruz. Hem yerelde biz öncelikle il başkanımız, milletvekillerimiz başta olmak üzere tüm ilçelerimizde gayretli çalışmalarımız sürüyor. Bugün 87 mahallesi olan Yunus Emre'de biz her insanımıza dokunmakla ilgili her fırsat bulduğumuzda yanlarında olmaya çalışıyoruz. Eksiklerimizi tadil ediyoruz. Tabii ki bizim aynı zamanda biliyorsunuz iktidar olmamız hasebiyle genel iktidarda şehrimize gelecek olan kamu yatırımlarıyla alakalı çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte bunları tamirini dediğim gibi milletimizle el ele vererek yapacağız.
Şimdi ekonomi dediniz. Ben de tam bunu soracaktım. Bugün Türkiye'de kamuoyu anketlerine baktığımızda en büyük sorun denildiğinde ekonomi olarak söyleniyor. Ben de şahsım olarak ekonomide problem olduğunu düşünüyorum ve birçok çevremizde bu şekilde durum var. Şimdi sahada bunun yansıması size nasıl oluyor? Bir bunu soracağım. İkincisi Mücahit Arınç da, Mücahit Vekil de geldiğinde sormuştuk. Bu ekonomik sıkıntı ne zaman bitecek?
<laughs> Eyvallah.
Şimdi tabii biz dediğim gibi takdir edersiniz ki 2019, 2020 özür diliyorum. 2020 yılında ülkemizde ve dünyada baş gösteren bir pandemi sürecini yaşadık. Allah'a hamdolsun güçlü bir ülkeyiz, güçlü bir devletiz. Yani Avrupa'da benim denilen ülkelerin çok büyük sıkıntılar yaşadığı, efendime söyleyeyim sokaklarda insanlarını terk ettikleri dönemde biz her şekilde bütün kamu kurumlarımızla, Sağlık Bakanlığımız başta olmak üzere tüm bakanlıklarımızla milletimizin yanında durduk ve belli noktalarda yine sıkıntılar yaşansa da büyük ölçüde milletimizle beraber bu süreci atlatmış olduk. Tabii bunun büyük bir yara bıraktığı, her dünyanın her yerinde olduğu gibi <clears throat> özür diliyorum, ülkemizde de çok büyük problemlere sebebiyet verdi. Ekonomik bir daralmaya sebebiyet verdi malumunuz. Bunun haricinde de biliyorsunuz yani 2023 yılından seçimlerden hemen önce yüzyılın depremi diye tabir ettiğimiz ülkemizde işte 11 tane ilimizi etkileyen bir deprem süreci yaşadık. Burada aşağı yukarı bizim 15 milyona yakın bir insanımızın yaşadığı bir bölgeden bahsediyoruz. Bu birçok Avrupa ülkesinin nüfusundan fazla bir bölge. Yine hani bunu kötü olumsuzluğun sebepleri arasında görmemizle birlikte ne kadar güçlü bir ülkede olduğumuzu anlatmak açısından bunu söylüyorum. Yani takdir edersiniz ki bu 99 yılındaki Düzce depreminde ülkemizin durduğu yerle ve o bölgede çok daha az bir bölge bu anlamda etkilenmişti. Maalesef burada çok daha büyük bir bölge etkilenmiş oldu. O günkü yurt dışından gelen yardımlarla biz memur maaşlarını ödemiştik bu ülkede. Hamdolsun bugün 450 bin konutu bakanlığımız başta olmak üzere Cumhurbaşkanımızın da liderliğinde vatandaşlarımıza teslim etmiş olduk. O yüzden bunların tabii ki bir ekonomimize vermiş olduğu bir külfiyet malumunuz tabii ki var. Ama bunların çözümü yine AK Parti ve Cumhurbaşkanımız olacağını biz her yerde de söylüyoruz ve milletimiz de buna inanmış durumda. Biz dediğim gibi 87 mahallesinde, her noktasında, her köşesinde daha dün Muradiye'deydik. Ondan önceki günler pazar dedik. Geçen hafta dediğiniz gibi Mücahit Arınç vekilimizle pazarı gezdik, konuştuk. Orada tabii ki bize insanlarımız anlatıyorlar ama biz bu meselenin çözümünün de yine Tayyip Erdoğan'dan, yine Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşlarının olduğuna inanıyoruz ve vatandaşımız da buna inandığını görüyoruz.
Şimdi biraz da yerel <clears throat> siyasete dönmek istiyorum. Yunus Emre Belediyesi'ni AK Parti kaybetti ve şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetiminde 1,5 yıllık da bir süre geçti. Bu süreçte nasıl buluyorsunuz Cumhuriyet Halk Partili belediyenin performansını?
Şimdi yani biz tabii bunu birçok basın açıklamalarımızda, bazen sosyal medya paylaşımlarımızda bunları söylüyoruz. Tabii biz Yunus Emre Belediyesi olarak Mehmet Çerçi Başkanlığı döneminde aşağı yukarı 10 yılda çok büyük hizmetler yaptık Berfin Hanım. Yani biz belediye aldığımız dönemde Yuntdağ köylerimizden tutun, işte kenarda köşede kalmış mahallelerimiz hizmete çok daha böyle muhtaç durumdaydı. O anlamda biz ilk gelir gelmez dediğim gibi bütün mücadelemizi oralara verdik. Çok fazla işler yaptık. Yani düğün salonları yaptık, yollar yaptık, parke taşları döşenmiş oldu. Birçok işte millet çarşısı vesaire. Çok hizmetlerimiz oldu. Tabii bu süreci atlattıktan sonra 1,5 yılın sonunda hiçbir iş yapmayan, benim de tabirimle iki tane heykelin, bir tane de yeni sizin programımızdan önce süreçte yeni geliştiği için söylüyorum. İki tane heykel, bir tane meyhane açmış oldular. Onun haricinde biz başka hizmetleriyle ilgili bir şey görmedik. İşte GES sistemi biliyorsunuz, güneş enerji sistemini bırakmıştık. Bugün 3 milyon liralık bir geliri var Yunus Emre Belediyesi'nin. Bunun sadece kurdelasını onlara kesmek nasip oldu. Haricinde yine bugün Türkiye'deki örnek Ege bölgesinin en büyük doğal yaşam alanı, hayvan barınağını biliyorsunuz başlatmıştık. Sadece çok ufak tefek şeylerin kaldığı süreçte onların tekrardan yine dediğim gibi sadece onlara şeyini açması kaldı. Makasını dediğim gibi kurdelasını kesmek kalmış oldu. Ama onun haricinde bir hizmet maalesef görmüyoruz. Ya bu Yunus Emre çok büyük bir belediye. Bütçeleriyle, gelirleriyle. Biz bu gelirleri tabii ki vatandaşımızın hayrına yıllarca kullandık. Belli noktalarda tabii ki belediyelerin yaşamış olduğu bazı problemler var. Fakat bu Türkiye genelinde sadece Yunus Emre Belediyesi'nin yaşadığı bir mesele değil. İşte belediye başkanının kesintiler üzerinden bir biliyorsunuz mağduriyet.
Evet, ayrıca araya gireyim. Yunus Emre Belediye Başkanı Semih Balaban bir enkaz devraldığını da ifade ediyor. Çok ciddi bir borç yükü olduğunu söylüyor AK Parti döneminden kalan. Ayrıca bütçeden de kesintiler nedeniyle bazen aksamalar yaşadığını ifade ediyor.
Şimdi şöyle izah edeyim. Bu belediyelerin yaşamış olduğu kesintiler, İller Bankası paylarına yaşamış olduğu kesintiler belli ölçülerde bütün Türkiye'de olduğu gibi Yunus Emre Belediyesi'nde de var. Bugün gittiğimizde Saruhanlı Belediyesi'nde de aynı süreçte karşı karşıya kalırsınız. Bunların oranları şöyle belirlenir bakanlık tarafından. Belediyelerin kamuya ait olan borçlarından <clears throat> kaynaklı bir kesintilerden bahsediliyor. Belediye başkanının en son yaptığı açıklamada bu borçlar bizden dolayı değil, sizin döneminizden kaldı gibi bir söylem geliştiriyorlar. Fakat bizim bıraktığımız dönemde SGK'ya olan borç, bugün her tarafta söylüyoruz ve sizin de programda söylemiş olalım. 120 milyon lira civarında yapılandırılmış ve mevcut olarak bir borcumuz vardı Yunus Emre Belediyesi'nin.
Bugün 1,5 yılın sonunda şu andaki Yunus Emre Belediyesi'nin SGK'ya olan borcu 600 milyon lira. Berfin Hanım, özür dilerim. Yani hal böyleyken kesintiler tabii ki çok daha yüksek seviyelerde olması aşikar. Bunun da sebebinin biz daha önceki basın açıklamalarımızda da söyledik. En son yaptığım bir sosyal paylaşım vardı. Orada da söyledik. Yani şu anda bizim bıraktığımız Yunus Emre Belediyesi'nden bugünkü Yunus Emre Belediyesi'nde 1000'e yakın fazla personel istihdam edilmektedir. Bunların tabii ki SGK borçları, SGK yükleri şeye binecek. Onun haricinde de dediğim gibi yani bunların almış olduğu borçlardan ve personellerin borçlarından kaynaklı böyle bir kesinti oluyor. Bunun da sorumlusu AK Parti değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ta kendisidir. Kaldı ki aynı şekilde Saruhanlı Belediyesi var. Biliyorsunuz orada Cumhuriyet Halk Partisi'nden bize geçti. 2024 son seçimlerde. Ben Ekrem Başkanımız var orada. Onunla da irtibat zaman zaman kuruyoruz. Kesintiler mesela geçen ayki yaşanan kesintileri söyledi. İşte 24 milyonluk bir bütçe gelmesi gerekirken 19 milyon liralara düştüğünü söylüyor. Bu da %20-25 oranında bir kesintiden bahsediyor. Hatta Haziran ayında kendisinin eskiden dediğim gibi yine Cumhuriyet Halk Partisi'nden kalan borçlardan dolayı 7 milyon lira gibi bir para yattığını söyledi. Yani 24 milyon liralık bir şey var. Gelir olması gereken 7 milyon liraya düştüğünü. Bu her belediyenin dediğim gibi kesintiler konusunda yaşayacağı şeylerdir. İş şudur ki belediye başkanlığı sadece kamudan gelen <clears throat> ücretlerin, kamudan gelen yardımlarla belediye başkanlığını herkes yapar zaten. Buradaki iş budur ki yeni kaynaklar üretmek durumundasınız. Bu belediyecilik bu şekilde yapılır. Biz bunları 10 yıl boyunca bu şekilde yaptık ve ben nacizane vatandaşımızın da sokakta bugün konuştuğu itibariyle başarılı olduğumuzu düşünüyorum.
Peki önümüzdeki dönemde Yunus Emre Belediyesi'ni yeniden kazanmak için bir hazırlık sürecine girmişsiniz. Bunu zaten sahada da görüyoruz. Yani her belediye için zaten bu böyle tabii ki de. Çalışmalarınızı nasıl yürütüyorsunuz? Önümüzdeki dönem Yunus Emre Belediyesi için çizdiğiniz aslında vizyon ne? Bunu söyleyeyim.
Eyvallah. Şöyle, yani biz tabii ki dediğimiz gibi biz iddialı bir partiyiz. 23 yıllık iktidarımızda hep kendimizle yaşayan bir parti olmuş olduk. İnşallah dediğimiz gibi önümüzdeki dönemlerde Yunus Emre başta olmak üzere Büyükşehir Belediyesi ve diğer 17 ilçenin kazanılmasıyla ilgili bütün gayretlerimizi teşkilat olarak vereceğiz. Haricinde de biz bugün ne yapıyoruz derseniz biz dediğim gibi hem genel seçimi, biz özür diliyorum, yerel seçimi kaybettiğimiz günün ertesi günü 1 Nisan itibariyle bütün arkadaşlarımızla, partili kardeşlerimizle beraber kadın kollarımız, gençlik kollarımız partimizin anahtarını açtık, girdik ve o günden itibaren ne yapılabilir, nerede eksik kaldık bunların tespitlerini hep birlikte yaptık. Ve o günden bugüne de bunların tedavisi, teşhisi koyup tedavi uygulamak durumundayız. O tedavi uygulamak konusunda da biz yine söylüyorum, belki insanımıza hizmet konusunda çok fazla işler yapıldı ama insanımıza dokunmak konusunda belki de bazı eksiklerimizin olduğunu kendi içimizde bir meşveret etmiş olduk. Ve o anlamda da o günden bugüne kadar benim şu anda Yunus Emre sınırları içerisinde gezmediğim mahalle kalmadı. Gezmediğimiz nokta yok. Yani bugün esnaflarından tutun pazarda, çarşıda, işte biliyorsunuz Yuntdağ bölgemizde özellikle köy hayırları vesaire binlerce insanın buluştuğu özel organizasyonlar tamamında insanımızla beraberiz. Tek tek ellerini sıkıyoruz. Varsa bir dertleri dinliyoruz. Çözülebilecek meselelerse burada çözüyoruz. Yerinde çözüyoruz o anda. Çözemediğimiz şeyleri de alıp notlarımızı, bizim yapabildiklerimizi biz gerek kurumlarımızla gerek diğer paydaşlarımızla görüşüp gerek kalan kısmı da milletvekillerimize hakeza iletiyoruz. O anlamda çalışmalarımız da gidiyor. Yani milletvekillerimizle tabii çözeceğimiz meseleler var. Ne yapıyorsunuz diye yapılan sorulara da hemen bir cevap verelim. Tabii biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu iş bilmezliğine bu şehri bırakacak değiliz. O anlamda biz 1,5 yıldır yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde hem Gençlik Spor Bakanlığı hem Milli Eğitim hem Sağlık Bakanlığı özellikle icracı bakanlıklarımızla çok yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Ben şahsen onlarca kere Ankara'da hem bakanlıklarımızla hem milletvekillerimizle ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bu şehre ihtiyacı olan yatırımlarla ilgili gayretlerimizi de ortaya çıkarıyoruz. Yani mesela önümüzdeki günlerde inşallah ihalesi yapılacak 8 tane yeni halı saha kazandırıyoruz şehrimize. Bunlar çok daha artık son hale getirildi. Şu anda devam eden bir kapalı yüzme havuzu projemiz aynı şekilde devam ediyor. Onun haricinde biliyorsunuz Gediz Köprülü Kavşağı bizim şu anda Manisa'mızın çok büyük bir eksiği. Onları yapıyoruz. Onun haricinde bizim Muradiye'mizde mesela biliyorsunuz artık Muradiye eski bir belde belediyesi. Çok uzun bir zamandır büyüme eğiliminde. Ve orası artık tabiri caizse tırnak içerisinde bir şehir oluştu orada. Orasını da kattığımız noktada işte karşı bölgesi biliyorsunuz Karali bölgesi denilen bölge var. Akgedik var, Tokiler yerleşiyor. Orada Yuntdağ bölgesi. O bölge içerisinde ciddi bir nüfus olmaya başladı. Mesela Sağlık Bakanlığımızla, milletvekillerimizle, il başkanımızla yaptığımız görüşmelerde oranın yeni bir hastaneye ihtiyacı olduğunun tespiti yapıldı. Şimdi onların çalışmalarını yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemlerde bunların yatırımlarını, müjdesini Manisa'mıza vereceğiz. Onun haricinde <clears throat> aynı yine o bölge için konuşuyoruz. İşte bir 24 derslikli bir anaokul, işte 36 derslikli bir ilkokulun ve ortaokulun da bulunduğu bir noktada işte inşallah 2026'nın ben meclis açılır açılmaz Ankara'da olacağız. Bütün milletvekillerimize çalışmalarımızı hemen sürdüreceğiz. Orada 2026'nın bütçesine bu okulların, yine okulların konulmasıyla ilgili bir gayret ortaya koyacağız. Yani ez cümle yapacağımız yatırımlarla, şehrimize kazandıracağımız işlerle biz tekrardan bu memleketin, bu ülkenin en mahir partisi olduğumuzu vatandaşımız zaten biliyor. Ama bunları perçinlemek için de bunun mücadelesini vereceğiz. Dediğim gibi ilk seçimde inşallah tekrardan alacağız.
Şimdi Manisa siyaseti oldukça hareketli ve son dönemlerde sizin isminiz fazlasıyla konuşuluyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de konuşulan isimler var, siz AK Parti'de de konuşulan isimler var ama siz de parlıyorsunuz bu noktada, bunu görüyoruz.
Peki bundan sonra size şöyle kişisel bir şey soralım. Sizin siyasette bir sonraki hedefiniz ya da beklentiniz nedir?
Şöyle Berfin Hanım, bizim AK Parti siyasetinde ve bizim inanmış olduğumuz süreçte, davaya inandığımız noktada bizim için çok makam mevkilerin çok bir meselesi yok. Biz bugün bulunduğumuz konumun vaziyetini edebiliyorsak, burada vatandaşımıza hizmet edebiliyorsak, partimize o anlamda en başında da Cumhurbaşkanımıza biz burada rahatlatıp hizmet edebiliyorsak bizim için en büyük mesele bu. Ben şimdi şöyle bir şeyden bahsedeyim. Ben yaklaşık 10 yıldan fazla zaman önce Gençlik Kolları Başkanı, Gençlik Kolları Yönetim Kurulu üyesi olarak bu AK Parti siyasetine başladım. Tabiri caizse hani böyle bir şey vardır siyasette, tırnak içerisinde böyle tepeden inme bir adam hiçbir zaman olmadık biz. Bu sürece bayrak asarak başlayan arkadaşlarımızdan bir tanesiyim. Gençlik Kolları Yönetim Kurulu yaptık. Başkan yardımcılıklarında bulundum. 2019 yılında meclis üyeliği yaptık. Ondan evvel Gençlik Kolları İlçe Başkanlığı'nı yürütmüş olduk. 2020 yılında sonra bir görev değişimi oldu. Biz Gençlik Kolları Başkanlığı'nı bıraktık. Ve ana kademe yönetim kurulu üyeliği, teşkilat başkanlığı gibi görevlerim oldu. Allah bize nasip etti. O gün hem il başkanımızın 2023 yılında hem milletvekillerimizin tensipleriyle genel merkezimizin hakeza Yunus Emre'nin ana kademe ilçe başkanı olarak görev aldık. Ben bu görevlerin hiçbir tanesinde kendimizin şahsen bir talebim olmadı. Her seferinde bizim vermiş olduğumuz emekler karşılığında bir büyüğümüz dedi ki ya gel sana burada ihtiyaç var dediğinde biz hayal dedik ve bu çalışmalarımıza devam ettik. O yüzden biz tabiri caizse ben sosyal hayatımda da böyleyimdir. Yani çok ileriye dönük bir çalışma içerisinde girmenin bir alemi yok. Bunun samimiyetin dışında bir durum olduğunu düşünüyorum. Zaten günü geldiğinde insanımızın da, teşkilatımızın da, partililerimizin de bu anlamda bir şeyin yakıştırmasını yapacaklardır. Ama biz tekrardan şunu söylemekle, üstüne basa basa söylemek istiyorum. Bizim asıl derdimiz şahsen bütün teşkilatımızdaki arkadaşlarımızla beraber AK Parti'nin tekrardan bayrağını Sipil Dağı'nın zirvesine Manisa'da dikmek. Bunun haricinde başka bir gayemiz yok. Bunun kiminle başarılı olacaksak o gün geldiğinde o isim ön plana çıkar. Kendi parti iç dinamiklerimiz ortaya çıkar ve o isim üzerinde genel merkezimizde onayı verdikten sonra arkasında diziliriz. Ve dediğim gibi inşallah partideki, özür dilerim, seçimlerdeki kazanımları almış oluruz. Hani bununla ilgili benim çok söyleyeceğim bir şey yok. Yani o anlamda inşallah bu seçimleri alalım. Hem genel seçimlerde ilk Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve milletvekilliği hem de sonrasında yerel seçimlerde Fetret devrine giren şehrimizde tekrardan AK Parti bayrağını dikerek inşallah süreci tamamlamış oluruz yani.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani ben öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bugün bize bu davetinizden, ince davetinizden dolayı ve nazik karşılamalarınızdan dolayı işlerinize de çok kolaylıklar diliyorum. <clears throat> Son olarak söyleyeceğimiz, dediğim gibi biz insanımızla her zaman yanlarında olmaya çalışıyorum ben şahsen. Bütün teşkilattaki arkadaşlarımızla, muhtarlarımızla her gün istişare halindeyiz. Mahalle başkanlarımız var, bizim kılcal damarlarımız, onlar da hakeza. İnsanlarımızın kötü günlerinde, iyi günlerinde, her anlamda dediğim gibi yanlarında olmak için gayret, özen gösteriyoruz. Yine dediğim gibi biz sorumluluk sahibi insanlarız. Şehrimize yapılacak olan hizmetlerle alakalı da mümkün mertebe tabiri caizse koparıp gelme konusunda da mahir işler yapmaya çalışıyoruz. <clears throat> Onun haricinde bizim AK Parti olarak söylüyorum, Mehmet Bey döneminde de yaptığımız işler ortada. Çok büyük işlere ve hizmetlere imza atmış olduk. Bunların inşallah devamını tekrardan biz getireceğimize ben inanıyorum. O anlamda ben siyasetin kurumsal yapısına ya da siyasetin doğasına bazı böyle polemiklerin çok bu şehre de, bu insana da fayda sağladığını düşünmüyorum. Bugün her kim ne partide olursa olsun bulunduğu dönem içerisinde hizmet etme konusunda elinden geleni yapması gerektiğini düşünüyorum. O anlamda <clears throat> defalarca söylemişimdir ve bazı davranışlarımızda da bunu gösteriyoruz da. Yani biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin düşmanı falan değiliz. Biz burada şu anda belediyenin yönetimini vatandaşımızın takdiriyle onlara verdiler. Biz de şunu defaatle söylediğimizi söylüyorum. Yine sizlerin huzurunda da bir daha söyleyelim. Biz şehrimize yapılacak olan en ufacık bir hikayede, en ufacık bir hizmette yine söylediğimiz gibi belediye başkanlığında, diğer idarecilerinde, kamu kurumları anlamında yanlarında olduğumuzu söylüyoruz. Sadece bunu bir hamasi söylem üzerine getirmenin, kısır çatışmalarının bu şehre de, bu memlekete de, bu ülkeye de bir fayda sağlamadığını düşünüyorum. O anlamda bunları terk etmeleri konusunda bu saatten sonra çok bir şey değişeceğini düşünmemekle beraber üzülerek yapmalarını söylüyorum. O anlamda dediğim gibi yani inşallah başarılı olacağız. Biz bütün arkadaşlarımızla bu sürecin tamamlandığında iyi yere gideceğine eminiz. O anlamda da ben tekrardan teşekkür ediyorum yani. Buyurun.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.